VFS Global'deydik. Ödememizi yaptık. Başvurumuzu da tamamladık. Volkan Arslan'a teşekkür ediyorum. Şu an sonucu bekleyeceğiz.
Evet, bugün günlerden Mehmet Ferit Orman.
Ne haber abi?
<laughs> Eyvallah, sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar merhabalar. Bugün Ferit Orman'la beraberiz. Mehmet Ferit Orman. Şubat sonu civarında vizesi çıkmıştı. Bugün de kendisi geldi. Bugün 11 Mart 2023 Cumartesi günü. Şu anda geldik. Onun işte gelince yapılması gereken işlemler sim kartıdır. Bir yemek yedireceğiz ona. Hafta içi de bankadır. Onlar bunlar. Koşturacağız yani, klasik oldu artık. Herkese destek olmaya çalışıyoruz. Herkesin yanında olmaya çalışıyoruz. Buraya geldikten sonra kimseyi şey bırakmıyoruz yani, tek bırakmıyoruz. Tüm süreçte yanında oluyoruz. Yani diyeceklerimiz bu kadar. Bugün de Ferit'le beraberiz. Evet Ferit, nasıl geçti? Bana ulaşabildin mi?
Abi sana 7/24 ulaşabildim zaten.
Süreç nasıldı? Biraz sesli konuş, duysun arkadaşlar.
Seni 7/24 aradım zaten.
Tamam.
Her zaman ulaşabildim sana.
Tamam.
O konuda sıkıntı yaşamadık hiç. Yani süreç yani sabredilmesi gereken bir süreç. Öyle pat deyince tabii ki özellikle randevu.
Özellikle randevu. Özellikle randevu.
Öyle pat deyince olacak bir şey değil yani.
Aynen.
Yani ne kadar sürdü yaklaşık olarak bizim sürecimiz?
3, 3, 3,5 ay. Gelmen 3,5 ayı buldu.
3-3,5 ay sürdü. Aynen, gelmemle beraber 3,5 ayı buldu.
Gelmen 3,5 ayı buldu, evet.
Yani bu sürede Volkan abi hep yanımdaydı. Arkadaşları, ekip arkadaşları hep yanımdaydı. O konuda sıkıntı yok.
Hani böyle şey gibi değildi yani, böyle müşteridir o tarz değil de daha çok böyle
Yok yok. Ya biz daha çok abi kardeş gibi olduk yani. Zaten sadece vize için görüşmüyorduk.
öyle görüştük.
Akşam oluyor, canımız sıkılıyor. O beni arıyordu, ben onu arıyordum.
Evet.
O şekilde konuşuyorduk, anlaşıyorduk yani. O konuda her şey için teşekkür ederim ona zaten.
Estağfurullah.
Yani zaten yine buradayız, beraberiz. Bakalım hafta içi geriye kalan işlerimizi halledeceğiz. Şimdi yapılması gereken birkaç işimiz var, onları halledeceğiz. O şekilde devam edeceğiz.
Onun dışında başka da bir şey yok. Sen Uber yapacaksın burada.
Aynen öyle. Aynen, Uber yapacağım. Hafta içi de bakalım işlemlere başlayacağız.
Uber'le devam edecek. Arabasını alacağız. Şimdi şu konuya da değinmek istiyorum. Kısa bir video yapmak istiyoruz ama Telegram'da biz tüm süreci paylaşıyoruz. İşte vizeye giren arkadaşların vizeye girdikleri sırada WhatsApp durumlarını da paylaşıyoruz. Yanında olan arkadaşlarımız var. Gökhan, Tigan, Fatih, yeni aramıza katılan Doğukan var İstanbul'da. Nurşen var İstanbul'da. Gökhan genelde tüm süreci kendisi yönetiyor. Türkiye'deki tüm süreci. Ankara olur, Antalya, İzmir, her bölgeye kendisi koşturuyor. Sağ olsun. Onunla beraberiz. Onun dışında Telegram grubunda şöyle şeyler dönüyor. Şimdi biz Telegram grubunu kullanma amacımız yaptığımız işleri paylaşıyoruz. Olan durumları paylaşıyoruz. İşte şurada şu var, burada bu var tarzı. İşte şu işlem şöyle, bu işlem böyle. Randevu konularında bunları paylaşıyoruz. Bizim Telegram grubumuz şey değil. Yanlış anlamayın. Yardımlaşma grubu olarak paylaşmıyoruz oradaki şeyleri. Onlar yardımlaşma olarak değil, yardımlaşma grupları var. Birkaç tane arkadaş yazmıştı oraya. Şimdi yardımlaşma grupları var. Oralardan yardımlaşma alabilirsiniz. Biz genelde orada hani reklam mı desem, yaptığımız işleri paylaşma mı desem, onları paylaşıyoruz. Bunu da söylüyoruz arkadaşlar ama yok yardım edeceksin, yok şöyle yapacaksın, yok böyle yapacaksın tarzı hoş olmayan sözlerle karşılaşıyoruz. Lütfen kimse kimseyi kırmasın. Biz herkese söylüyoruz yani yardımlaşma olmadığını. Tabii herkese biz yine yardımcı olmak istiyoruz ama yani nasıl diyeyim, adam oraya yazıyor ev ilanı vermiş. İşte öbürü yazıyor araba ilanı veriyor. Hani saçma sapan şeyler oluyor. Yok başka birisi geliyor bir ilan atıyor. Randevu alınır. Şu yapılır, bu yapılır. Herkes bir şeyler yapıyor. O arkadaşları zaten engelliyoruz. Başına da söylüyoruz. Kimseye yaptığımız bir kötülük yok. Kimse için kötü bir şey düşünmüyoruz. Herkesin yanında olmaya çalışıyoruz ama biz de insanız. Yine söylüyorum, benim son görülmelerime de bakabilirsiniz. Benim günde 1 saat ya yatıyorum ya da 2 saat ya yatıyorum ya yatmıyorum. Ha buna Ferit de şahit. Gecenin 4'ünde 5'inde görüntülü görüştüğümüz saatler bile oldu. O da yatmıyor geceleri. O Türkiye'deyken. Süreç böyle yani arkadaşlar. Sabırlı bir olmanız lazım.
Onun dışında başka da bir şey yok. Biz gidelim, senin sim kartını alalım.
Aynen. İşlerimizi halledelim.
Ondan sonra bir yemek yiyelim. Sonra devam edelim. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.